Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karla ilgili bir şey konuşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de arkadaşlar modeller düşük vermiş arkadaşlar. Ve XC Hard biraz, yani biraz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada biraz var arkadaşlar. Yani az var. Bir de yağmur şiddetine dikkat edelim. Arkadaşlar 0 UTC'yi alalım. Hemen. Hemen video yüklensin. Evet. Hemen 0 UTC'yi aldık. Evet arkadaşlar. Şu an telefon onu. Evet. Hemen başlayalım. Biraz yani 0 UTC'de yani biraz var yani. Yani güzel. Bu gitmez yani. Arkadaşlar zaten meteoroloji şey verdi. Ne desem işte bildirim verdi arkadaşlar. İstanbul'a kar geliyor diye. Hemen 850p alalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Devam biraz olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar şurada gördüğümüz azor çekiliyor arkadaşlar. Şurada. Şöyle. Böyle alttan geliyor. Şuradan geliyor. Bize şuradan gelecek ama tabii o şuradan çekilecek. Şöyle gelecek. Çekilecek şuradan. Arkadaşlar. Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi çekiliyor oradan. Ve arkadaşlar Türkiye'mizi her yerini kaplıyor arkadaşlar. Size dedim Türkiye'nin her yerini şuradan şöyle alacak arkadaşlar. Şöyle alacak. Gördüğünüz gibi. Şurada arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurası. Her neyse arkadaşlar. Ha, tam şurası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi esir aldı. Türkiye'mizi karlarla kapladı. Ve sonra kar çekiliyor. Yeni bir sistem geliyor şuradan. Şöyle gelecek. Şöyle yine alacak arkadaşlar. Şurada bir azor çekiliyor arkadaşlar. Şurada azor çekiliyor. Gördüğünüz gibi azor çekiliyor. Ha, bunu Türkiye'ye alalım arkadaşlar. Evet hemen aldık. Arkadaşlar telefon donduğu için biraz şey oluyor işte arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şey olsun. Şurası şöyle dolsun şöyle. Şurası da böyle şunun gibi olsun arkadaşlar. Arkadaşlar telefon donduğu için biraz sıkıntı var. Çok özür dilerim arkadaşlar.
Evet, hemen başlıyorum. Arkadaşlar Azor arkadaşlar, yani bu 17 derece 18 derece yapabilir arkadaşlar. Azor şuradan gelecek gidecek. Aynı daha deminki Avrupa yani Avrupa'dan gördüğüm gibi gidiyor arkadaşlar. Hemen gidiyor. Üstüne yeni bir sistem geliyor. Evet arkadaşlar, Kayseri tarafından, Diyarbakır tarafından oradan yani bir eksi 19 eksi 20'ler geliyor arkadaşlar. Geliyor şuradan şöyle gelecek gidecek, yeni bir sistem gelecek. Gördüğünüz gibi şuradan aynı şuradan kar yok olacak. Şuradan böyle yeni bir sistem gelecek. Şurasından yeni bir sistem. Şurası yeşillenmiş. Sonra sarıya dönecek. Sonra bir sistem alacak. Arkadaşlar hemen Snow Dep alalım. Arkadaşlar modellerden bugün ikisini alacağız arkadaşlar. Van ile buna bakacağız arkadaşlar. Bu son arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yani Türk İstanbul'a yani Erzurum arkadaşlar. Ankara biraz zayıflamış gibi. Konyalar falan. Bursa'lar arkadaşlar, çok özür dilerim. Evet, hemen devam ediyoruz. Biraz zayıflamış gibi. Hemen Avrupa'ya alalım arkadaşlar. Avrupa. Hemen alalım. Evet, hemen aldık. Hemen yüklensin ekran. Evet arkadaşlar, hemen yüklendi. Arkadaşlar telefon donduğu için biraz sıkıntı oluyor, o yüzden. Evet arkadaşlar. Hemen yüklensin. Evet, yavaş yavaş yükleniyor. Bir zaman başlayalım. Arkadaşlar ya Doğu Anadolu gördüğünüz gibi hep mor oldu. Mor mavi arkadaşlar. Şuradan bir de arkadaşlar mor var. Şu Sibirya belki olabilir arkadaşlar. Oradan gözüküyor. Hemen başlıyor. Hemen biraz zayıflamış gibi. Ama dediğim gibi yani o 13, 14, 15 Ocak geldiğimizde sistem yine güçlenecek. Arkadaşlar hemen Van diye geçelim arkadaşlar. Hemen Van diye geçelim. Win D'ye arkadaşlar. Dur. Evet, Win D'ye hemen şurada. Arkadaşlar çok Win D'ye. Evet arkadaşlar, hemen bunu görelim.
Hemen şurada. Siz de böyle kendiniz girebilirsiniz arkadaşlar. Yani Windows'e yaparsınız. CFS motor. Tabii ben CFS motor'a girmeyeceğim bu sefer. Ha, arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 derece oluyor arkadaşlar. İstanbul. Ankara 6 derece oluyor. Yani Kahramanmaraş 10, Adana 18 yine aynı sıcak. Niğde 8 arkadaşlar. Karaman 12 yani. Arada bir olabilir. Doğu Anadolu, Sivas, İç Anadolu olduğu için. Yanlış söylemişim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Malatya mesela 3 derece arkadaşlar. Doğu olduğu için Elazığ 3. Erzurum 3. Ağrı 2 arkadaşlar. Olabilir. Ağrı Doğu Beyazıt 2 mesela. Hakkari 3 derece. Şırnak 3. Olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen yeni kara geçelim. Hemen yeni kara geçelim. Evet, yanlış bir şey geçelim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Hemen buradan şunu hemen şöyle. Arkadaşlar bir de saat 9'da yani saat 19.37 7.37 arkadaşlar şu an bir şey oldu. Evet arkadaşlar ben saat 7.37 yani 2 saat sonra yağabilir yani 1,5 saat falan kalmış. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi Ankara mesela arkadaşlar yani sağanak yağış olabilir. Kar mesela arkadaşlar şu an şu oldu. Biraz şey oldu. Her neyse arkadaşlar gidelim. 10 derece mesela arkadaşlar. 7 arkadaşlar. Yani biraz zayıflamış bir mandide yani. Bugün zayıflayabilir arkadaşlar ama belki yarın olabilir, biraz yükselebilir. Arkadaşlar evet. Marmara Denizi'nin yani 40 derece falan. Yani belki yağmur yani sel yapabilir. Yani Ege Denizi biraz yapabilir arkadaşlar. Yani sel değil normal yani biraz yapabilir arkadaşlar. Yani yağmur sevmeden biraz daha çok yapabilir yani. Arkadaşlar çok kötü oluyor 11 pazartesi de. Ege, Karadeniz alabilir buradan. Şurada Doğu Anadolu alabilir. Şuradan Marmara Denizi, Ege Denizi bir kısımları alabilir. Sonra Malatya buralarda yok. Evet, kar geldi arkadaşlar. Tam nereden baksan arkadaşlar tam nereye kadar gelmiş. İstanbul yazın arkadaşlar yani. He. Birisi yazmış ki yorumlara Kocaeli ne olur? Hemen bakalım, Kocaeli şurada olabilir. Ha şurada. Kocaeli şurada olacak. Arkadaşlar Kocaeli şurada olacak.
Arkadaşlar Kocaeli şurada şu anlık yok. Bilmiyorum nerede olduğunu da. Her neyse arkadaşlar. Oraya da 13 akşamı 14 sabaha yağabilir arkadaşlar. Size buradan diyeyim arkadaşlar. Hemen bunu yeni kara alalım. Sonraki 12 saatte hiç görünmüyor. Hatta bazı kesimler bile görünüyor arkadaşlar. Yani sonraki 12 saatte bazı kesimler yağabilir kar. Sonra biraz daha sonraki 3 güne artıyor gittikçe arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi bir 3-4 santim falan yapabilir. 5 santim yapabilir. 5 santim arkadaşlar. Gördüğünüz sistem biraz zayıflamış arkadaşlar. Doğu Anadolu kara gömülü arkadaşlar. Burada Erzincan, Erzurum, Doğu her yeri 80 santim yani 1 metre yakın alabilir. Hatta Rize'nin Artvin, Ardahan yani biraz alabilir. Ağrı yani bir 15 santim 20 santim olabilir. Bitlis, Muş buralar çok kötü alabilir mesela. Mesela Artvin. Ardahan yüksek kesimi, Artvin'in yüksek kesimleri bayağı bir olur. Şu arkadaşlar 2 metre kar geliyor Türkiye'ye. Yavaş yavaş bize geliyor. Geliyor arkadaşlar. Çok özür dilerim. Tam 60 santim falan, 60 70 santim. Arkadaşlar yani Sivas'a da bir 20 30 santim, 40 santim, Kastamonu mesela 20 santim, Konya. Buralar alabilir arkadaşlar. Hemen sıcaklığa geçelim arkadaşlar. Bundan sonra da hemen şeye geçeceğiz. He arkadaşlar yani çok özür dilerim, ben yanlış söyledim. Bunu hemen 5 Ocağı alalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şudur. İstanbul 10 derece. Mesela Doğu Anadolu -1'e kadar giriyor arkadaşlar. Hatta arkadaşlar eksi bakalım hemen. Eksi 12 arkadaşlar, evet. Eksi 7 Ağrı eksi 10 1 falan. Bitlis soğuk olabilir. Çünkü şurada bir kere bir yıl tam işte ışıkların olduğu gibi dışarıda ışıklar olduğu gibi onun boyuna kadar kar yağmıştı. Yani yağabilir arkadaşlar Doğu Anadolu. Adı üstünde Doğu Anadolu. Kar arkadaşlar. S'yi çıkartın şuradan. Evet, kar hemen. Yani orada kar yağabilir mesela. Bayağı bir o soğuk eksi 7 derece olabilir. Mesela Çorum dediğinizde 4. Mesela Kayseri. Yani bir 4 derece olabilir. Adana. Adana diyorsanız 13 derece. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.